Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Top'ta Karthus oynuyorum. Int'in Karthus. Karşımda Malphite var. Herkes en çok abi herhalde Karthus'u merak etti. Ben de merak ettim. Bir tur denedim ve beğendim. Size bunu göstermek istiyorum. Biliyorsunuz Karthus'un normalde ultisini bekleme süresi şöyle. Yani yüz doksan saniye bekleme süresi var. Normalde biz bunu mükemmel avcıyla girerek düşürmeye çalışıyorduk. Ancak artık şöyle güzel bir eşyamız var. Habaset hem size yetenek hızı veriyor hem de ulti hızı veriyor. Yani aslında yüzde kırk ulti hızı veriyor desek yanlış olmaz bunu çevirince. E bu üründen de biliyorsunuz ki yük başına beş alıyoruz. Yani yirmi beş buradan, ekstra altı kendi veriyor. otuz bir de buradan geliyor. Üzerimizde hiç cooldown olmadan bile yetmiş bir yetenek hızı sağlıyoruz ultimize. O yüzden de bu eşya bayağı kuvvetli oluyor. Tek sıkıntı karşımızda A P Malphite var. Tek yani Ignite de oynuyor ama kırılgan hedeflere karşı her zaman güçlü bir karakter. Takımımızda da Senna ve Caitlyn var. Yani bu çocuklar bol bol tek yiyecek bunlar eğer biliyorsa oynamayı Malphite. Ama biz de tabii ki A P kastığı için ciddi hasarlar vuracağız. Yani ben eğer Banshee veya Zhonya almazsa Malphite'a şimdiden geçmiş olsun. Tabii ki asıl içeriğimiz ne? Yeni sezonda, yeni haritayla, yeni itemlerle Int'in Karthus nasıl oluyor? Ben denedim bu arada, fena güçlü oluyor. Yani dün Neeko vardı karşımda. Normal game'de denedim. Bir tane ulti ile üzerine Kadim vardı, tek attım adama. Yani gerçekten hani absürt bir gücü var, onu söyleyebilirim. Tabii ki ne kadar fitlendiğinize bağlı olarak biliyorsunuz ki güç değişkenlik gösterebiliyor. Şimdi gelelim abi, biliyorsunuz kayıp cilt bizim ilk kritik eşyamız. Onu almadan hiçbir koşulda adamlarla savaşmıyoruz ve kesinlikle int karthus oynamıyoruz o süre içerisinde. Önce minyonlarımızı alıyoruz, ondan sonra. Çünkü kayıp cilt almadan gerçekten minyon temizleyemiyoruz ve int özelliğimizi kullanamıyoruz. Bu arada hemen şöyle E'yi açtım. Aa. Malphite kanka, öyle gücün yok senin. Aa, Q tutturamadım, neyse. My bad. Adamla savaşmak istemiyorum ama adam hani hata yapıyor. Pozisyon dışı bırakıyor kendini. Şöyle bir arkaya Q bıraksam. Tamam. Tüh, tutturamadım abi. Q'da tutturamıyorum. Hareketi çok yüksek ya Malphite'ın. Hani çok kolay dodge'luyor yani. Benim tahmin edeceğim yerden çok daha ileriye gidiyor. Ama dert değil. Dediğim gibi ben zaten muhtemelen base'imde rahatça eşyamı alırım. Yani kara kayıp ciltimi alırım. Tamamdır. E'yi de boşa attı. Güzel, bu arada manasını boşa harcıyor. Yani benim oynayış tarzımda bir Malphite görüyorum. Ama kesinlikle benim başlangıç eşyam değil. Oynayış tarzım değil. Ignite de oynuyor bir defa. O yüzden açıkçası çok beğendiğimi söyleyemem bu oynayış tarzını. Kaç gold lazım bize? üç yüz gold. Tamam. Minyon kaçırmadan koridorda kalmamız gerekiyor şu an. Hemen şöyle bir tane daha tutturabilirsem güzel. İlk vuruştan ekstra bir gold gelir. Nice. Hemen koridoru pushluyorum abi. Intlemem için kayıp cilti alabiliyor olmam lazım o base'imde. Ee, yani Flash, Ignite bilmiyorum. Mantıklı mı? Ya onun açısından mantıklı mı değil mi bilmiyorum. Ben eşyamı alabildim mi? yüz altın. Bak bu beni çok sinirlendirdi şu an. Alamıyorum değil mi? Bak gerçekten şu an kızdım. Neyse. Şuraya bir T P'mi atayım. Herhalde o sürede borçtan çıkmış oluruz. Yani kayıp cilti alsam daha worth'tü ama en azından T P avantajını kullanarak bu adamı döveceğiz. Zaten int oynarken biliyorsunuz adamı en çok neyde yoruyoruz abi? T P avantajımızı kullanarak yoruyoruz. O yüzden çok da sıkıntı değil aslında. Heh. Gel bakalım buraya. Kaçamayacaksın koçum. Tabii Vi o kill'i salmayacaktır muhtemelen. Aa! Adamsın. Vi'ya hemen bir canlı yattım. Sen adamsın. Tek diyeceğim şey bu abi. Ha burada Morde gelmiş bu arada. Ben minyon pushlarken görmemişim. Exhaust koydum. Tamam. Ama Q'yu erkenden atsana be zibidi. Burada resetimi alabilirim. Zaten koridor pushladım. Yani base atmam normalde ölürüm ama hani gerek yok. Kayıp cildim de bitmemiş. Mana sıkıntısını nasıl yaşadığını gördünüz az önce. Level aldım mesela, manam dolmadı. Yani bu büyük bir eksiklik. O yüzden bizim en önemli eşyamız abi kayıp cilt. Int oynuyorsanız bu kayıp cildi almadan ölmeyin derim. Ki şu ana kadar çektiğim neredeyse bütün videolarda öldüm bu arada. <laughs> <laughs> Öyle de bir istisna var. Ama gerçekten elimden gelmiyor. Video dışı gerçekten çok temiz int karthus oynuyorum. Niye bilmiyorum. Videoda benim performansım düşüyor abi. Belki sürekli bir şey anlattığımız için olabilir. Hani odağı tam olarak veremiyoruz. Tryhard oynayamıyoruz. Bu yüzden olabilir. Emin değilim. Ama bu arada abi sen Ignite'le oynuyorsun. Bu rünü almışsın. Bami'nin közüne gidiyorsun. Yani bu güzel bir oynayış tarzı değil. Malphite'ı böyle oynamayın abi. Yani bu rünle tank kasmayın. Hani koridor aşaması zaten Malphite'ın en rahat picklerden birisi. Onu size dürüstçe söyleyebilirim. Tamamdır. Şurayı böyle pushlayacağız abi şimdi. Bu adam bize bu arada vuramayacak. Yani A P kasmadığı için vuramayacak. Temel Q hasarıyla sadece hasar verecek. Bizim de jump potumuz olduğu için bir sonraki wave ile intleyip direkt ölebilirim. Ve bu adam üzerine koridoru yığabiliriz. Tamam, ben burada ölebilirim bu arada. Şu an sıkıntı değil yani. Hemen şöyle minyonlara vuruyorum. Ah, arabalı minyonmuş. Bu beni üzdü biraz. Tamamdır. Sıkıntı yok. Koridoru pushladık. Kayıp cilt olmasın avantajları. Arabaları kaçırmayayım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ultim de açıldı abi. Bakın şimdi ben eşyamı aldım, çıktım. Koridora geleceğim. Bu adamın canı manası az. E bu adam koridoru pushlayamayacak, base atamayacak. Yani geçen gün benim int videomun altına çok güzel bir yorum gördüm. Demişler ki intlemek demek koşup koşup ölmek demek değildir demişler. O dostuma gerçekten selamlarımı yolluyorum. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir yorum. Buna yeterli hasar vuramam, o yüzden atmıyorum. Ama bir savaşırlarsa bir şeyler yaparım. Mid'de de bir olay var. Şöyle bir R'yi işaretleyelim. Yasuo'yu da işaretleyelim. Bottaki olay ne? Canlar ne durumda? Tamam, ultiyi atarım oraya. Ah, ölme. Ah, asist alamadım. Çok üzüldüm şu an. Bu beni bayağı üzdü. Oradan çünkü asist aldığım zaman hani ultinin de bekleme süresini kısaltmış oluyorum. Ve hiçbir şey kazanamadım bak. Bu beni üzdü. Karthus'la genelde takım oynamayı bilmiyor abi. Ben ne zaman Karthus alsam takımım Karthus'la nasıl oynanacağını bilmediği için garip garip hareketler yapıyor. Bir wave pushlamak için arkaya geçiyorum şu an. Tamamdır. Çok rahat pushlayacağız lane'i. Sonra gidip kuleye dönebiliriz. İsterse beni kovalasın, isterse minyon alsın, kendi bilir. Hemen geldim buraya böyle. Q'yu bastım, Q'yu bastım, E'yi açtım. Buradan bu arada arkaya geçeceğim. Yani Malphite'ın beni kovalamamasını istiyorum. Güzel. Yani şurada mesela Malphite şu an beni kovalarsa kuleye ölebilirim rahat rahat. Hatta öleyim. Zaten wave gelecek. Tamam. Bana yetişemeyeceklerdi. Aa, çok güzel. Şu çocuğa vuralım bir iki tane. Minyonlara vurmuyorum kesinlikle. Minyonlara pushlamak istemem çünkü. Hızlıca koridora geleceğim. Bakınız habasetim bitti. Dakika yedide ilk eşyamı bitirdim. Ki bu arada güzel skorlar alabilseydim, asistten falan alabilseydim şu anda dakika altıda bitirmiş olacaktık. Gayet önde olacaktık ama yine de çok öndeyiz. Yani şu an bakın mesela ilk eşyasını bitiren bir adam var mı? Yok. Cooldown'umuz da gayet iyi oldu. yüz otuz saniye düştü. Yani altmış saniye alta çektik. Tek eksiğimiz şu anda şuradan yükleri kasabilmek. Sadece Malphite'dan alabildik. Bu bizim için tabii bir tık üzücü bir şey. Tamam, şu minyonu da alayım. Güzel. Ah be, nasıl alamadım be. Tamamdır, hemen pushlayacağız abi burayı. T P avantajımız olduğu için son derece rahatız. elli saniye kadar biraz dikkatli oynayacağım. Yani amacım çünkü Malphite'ı şu an kesmek değil. Çok kuvvetliyim ama. Gerçi Exhaust'un var lan. Gel bu adamla bir savaşalım, bir şeyler yapalım. En fazla Q atar, ulti atar, bir şey yapar. Tamamdır. Evet bak, Exhaust da koydum. Evet bak, bütün hasarını bana attı bir de Armut. Şimdi Q spamlama vakti. Tamam. Yani kötü oldu ya sanki. Güzel bölüm olmadı bizim için. Hareket hızın çok yüksek be kanka. Ben sana atamıyorum ki hiçbir şey. Çok yüksek abi hareket hızı adamın. T P'mi bekleyip ölmeyi düşünüyordum ama Exhaust'un beni kurtarır diye düşündüm. Tank olduğu için yeterli damage çıkartamıyorum ki adam troll item kasıyor. Yani o da bir ayrı bir dava zaten. Bu arada Vi diyor ki ne yapıyorsun kankam sen? Kardeşim int kartusunun olduğunu bilmiyor tabi. Ama biz burayı kötü oynadık. Yani şu an yaptığım hataydı. Ama yine de bunun cezasını keseceğim. Nasıl? Bu adam şimdi plate almaya geldi. Geç base atacak. Bu benim için çok güzel bir şey ve ultim de döndü. Yani adamın base'ini ultimle bozabilirim. Koridoru hızlıca pushlayıp bir wave ile birlikte plate alabilirim. Çünkü minyon kaybetmeden koridora geldim gördüğünüz gibi. İki tane plate zorladı bu arada. Yani büyük hata. Onu söyleyebilirim. Ben şimdi ona base attırtmayacağım biliyorsunuz ki. Hemen geldim. Minyonları pushluyorum. Teşekkür ederim bu arada. Hatama hatayla karşılık verdim Malphite. Hem base'ini bozlamış çocuğun.
Mid'de de bir olay var. Tamam, manası yok. Sıkıntı yok, ben rahat rahat minyon kesebilirim. Hemen gelelim şuradan plate'imizi alalım. Zaten hiçbir şey yok. Yani bana tutturabileceği hiçbir şey yok abi, öyle söyleyeyim. Q ile bir rahatsız edelim şu çocuğu. Ayrıca minyonları da pushlayalım. Gayet güzel. Minyonları pushladım. Tamamdır. Burada abi rahat rahat plate'imi alacağım. Benim için harika bir senaryo. Amacım takasa girmek değil, tamamen base attırmasını engellemek. Yani bu kadar mevzu. Hatta şu an base atıyor. Ulan bottaki savaşa dahil olsaydım. Neyse ulti atayım. Hem bu çocuğun base'ini bozayım. Yani Malphite geç gelsin koridora. Hem de botta bir skor falan çıkarsa, o Morde'yi keserlerse asist gelmiş olur. İyi olur. Çok şanssızım bu oyunda. Niye böyle oldu ya? Evet, base attırmamışız gördüğün gibi. Kayıp cilt olduğu için rahatız. Vay işaret abi. Manasız Malphite mi kesecek beni? Gel dive at adama. Böyle ormancılar da ağır tavıma. Tamamdır. Base'ini bozarız bir daha. Sıkıntı yok. Base'ini bozdum. Minyon kestikçe mana doldurduğum için abi şu an E'yi açmıyorum. Sadece Q ile mana çekiyorum. Bu arada Y. Y. Aa, Vi'nin oynayışa bak. Koridoru pushlamadan dive'a girdi. Ve bana flame atıyor. Bu arada Gold Plat Elo'dayız dostlarım şu an. Yani garip oyun. Çok garip oyun hem de. T P'm var. Gördüğünüz gibi abi adamı bayağı darladık. Yani öyle böyle değil. Gayet güzel. Koridoru pushladık. Bir plate daha aldım. Şimdi şurada abi hemen minyonları önde karşılayacağım. Bir wave daha pushlayacağım. Ama arabalı minyon olduğu için saldım saldım tamam saldım. Manam yetmeyecek abi. Bu oyunda istediğim o tempoyu yakalayamadım bir türlü. Yani birazcık şanssız geçiyor benim için. Ultilerimi hiç doğru kullanamadım. Yani kullanamadım değil daha doğrusu. Attığım yerde adam ölmedi. Ne yapayım yani. Ona da şans artık, yapacak bir şey yok. Bir M R başlangıcı var abi. O yüzden hızlıca şu şeyi almak istiyorum. Belki hiçlik yaparım direkt, emin değilim. Tamamdır. Şimdi yürüyebilirim koridora. Zaten arabalı minyon. Hızlıca pushlayamayacaktır. Bir wave daha gelecek çünkü üstüne. Ultimden istediğim verimi abi bu oyunda alamadım ama sıkıntı yok. Birazdan gerçekten çok güçlü olacağız. Tek sıkıntı şu an hani farmda iyi gitsem de henüz skor veya bir plate kazanamadık doğru dürüst. Çok fazla kazanamadık en azından ihtiyacımız kadarını. O beni üzdü. Botta bu arada hard bir üstünlüğümüz var. En azından ult-, attığım ultiler eğer ona yaradıysa ne ala diyelim. Tamamdır. Botta bir savaş var abi. Dive girişimi. Hemen ultiyi bastım. Alayım onu be, ne olur. Teşekkür ederim. Tamamdır. Burada güzel bir şeyler kazandık abi. Harika. Tamam. Gel bakalım sen. Bu arada şey aldığım için ee, tamamdır. Exhaust koydum. Bu oynayış ne morde? Tamam. Benim için gayet worth. Okey. Hemen koridoru pushluyorum. Bu adam üstüme oynayacaktır. O yüzden sadece Q'larla koridoru pushluyorum. Tamam. Keser miyim bu çocuğu? Ah, kesemedim. Neyse, minyonları pushladım. Sıkıntı yok. T P'm var. E, canı az olsa da önemli değil. Yani burada ölmem bir şey ifade etmiyor çünkü koridoru pushladım ve T P'm var. Direkt mesela bu koridora gelip şu arabalı minyonu hızlıca pushlayacağım ve plate alacağım. Malphite'de canı az olduğu için koridorda kalamayacak. Bu arada e, direkt M R eşyasını bitirmiş abi. Hemen şunu da satıp şunu da alalım. İnfilak da alalım. Hem bot hem infilak bitirelim ve T P'mizi buraya koyalım. Çiçek. Şimdi geldim, arabalı minyonu da kaçırmayacağım böylelikle. Adamın da T P'si olmadığı için ne oldu? Tık geldik, rahat rahat koridoru pushluyoruz. Tamamdır. Minyonlar pushladım. Plate alırım diye tahmin ediyorum. Hemen gelelim koridoru da pushlayalım. Ya tanklar karşı bu arada int oynamak gerçekten çok zor. Onu size söyleyebilirim. Çünkü dövüşçüleri dümdüz kesiyorsunuz. Bak ne kadar önde olursanız, ne kadar geride olursanız olun. Adamlar ölüyor belli bir noktada. Ama tankları kesmek gerçekten fena zor. O yüzden de ben A P Malphite gitseydi çok mutlu olurdum. A P gitmediği için son derece üzgünüm. Hemen gelelim şu koridoru önde karşılayalım. Slow da verelim bu çocuğa. Tamamdır. Ölmemeye çalışıyorum olabildiğince çünkü vakit kaybederim ölürsem. Durum zaten gayet iyi. Dakika minyon yapabiliyorum. Tek sıkıntım dediğim gibi skor. Onu da halledeceğiz artık ilerleyen safhalarda. Ultimi on saniye biraz beklerlerse şurada fight kazandırabilirim. Ultimi işaretini attım ama orada zaten Kalista ölmüş. Ejder fight'ı var. Hadi ulti gel oğlum.
E, Morden ult almadık diye biliyorum yükü. Kalista'dan almamışız. Tüh, keşke basmasaydım ama neyse, destek olmuş oldu, iyi oldu. Hem de ilk vuruştan bakalım. yetmiş altı. Bakın ne kadar rahat oynuyor üstümüze, görüyor musunuz Malphite'de ve damage çıkartamıyorum. Üzerimde hiçliğin alt eşyası olmasına rağmen. Ay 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 sen çok kötüsün demişti değil mi bu? Bekleyin dur. Ben şurayı bir tilt edeyim. Bekleyin siz. Aha. Sen çok kötüsün. Hemen böyle böyle yapacaksınız abi. Böyle toksik adamlara bunu yazacaksın. Böyle salça olacaksınız. Ki yaptığının yanlış olduğunu hissetsin. Bu arada elli altın ne ya? elli altın ne ya? Hiçlik bitmedi abi. Yapacak bir şey yok. Reset almış olduk bedavaya. Tatsız. Karşımıza tank olduğu için çok zorlanıyoruz bu arada. Normalde int karthus videolarımı seyredenler bilecektir. Her ölüşümde muhakkak bir şey kazanırım. Ama burada bir şey kazanamıyorum. En azından size de bunu göstermiş oldum. Adamdaki M R'a bak abi sadece. İkinci eşya hiçlik almama rağmen yetmiyor hasarım. Yapılacak çok bir şey olmuyor bu tarz durumlarda. Ve biliyorsunuz Malphite zaten kırılgan karakterlere karşı güçlü. Ama yine de koridorda fena güçlüyüm, onu söyleyebilirim. Çünkü rahat scale oluyorum yani. En önemli mevzu o zaten. Bir tek Kalista'dan yük almamız lazım. yüz sekiz yetenek hızına ulaştık. Gerçekten çok hızlı. Yani yüze falan düşürürüz muhtemelen büyükte alırsak. Durumumuz çok iyi abi. Şu anda on iki level olduğum için artık int oynamama gerek yok. Uzaktan çok rahatlıkla farmımı alabiliyorum. E T P'm de var. T P'm gelene kadar koridorda kalırım. Gerisi zaten kolay. Şu an tek yapmam gereken takımımın gücünü kullanabilmek. Malphite'ı mümkünse haritanın diğer taraflarını göndermemek. Zaten bu bizim için yeterli olacaktır. Evet, Malphite'dan bir ulti geldi. Nedenini anlamadığım şekilde. Tamam. Q, exhaust bastım bu arada arkadan bir Q atar diye. Hani gerekli olabilirdi öyle bir pozisyonda. Şurada base atalım. Şöyle tapa yardım işareti atalım. Biz bota T P ile gidelim ve Kalista'yı keselim. Gerçi mahvolmuş var, beni kayıtlayabilir ama malum Kalista benim birazcık counter'ım oluyor. Üstünüze afiyet. Şöyle hemen T P'mizi buraya atalım. Tamamdır. Korkup kaçacak mı? Kaçmıyor. Hmm. Tamam kanka, ben burada ölürüm ama seni de keserim gibime geliyor. Ee, neyse canımız, evet bak bahsettiğim durum buydu ama ulti basacağım. Yük için sadece. Bu adamı alacağım. Zınk. Tamamdır. Beşinci yükü de tamamladık abi. Bu adam ölmemiz bir şey ifade etmiyor. Zaten int oynuyoruz. Ama bu adamdan alacağım yük beni çok öne geçirecek. Ve ultimizin bekleme süresi yüz beş saniye düştü. Bizim için çok iyi ilerliyor yani maç. Tabii ki şu an botun falan fitlendi. O birazcık üzüyor beni. Ama olsun artık, yapacak bir şey yok. O kadar da olsun. Buradan direkt Rabadon'a gidebiliriz. Zaten hiçliği aldık. Yani üzerimizde büyük bir büyü nüfuzu var. Rakipte çok fazla M R kasacak çar olduğu için bunu aldım. Makber çiçeğiyle de denedim. Bence int karthus'a bu daha çok yarar. Niye? Çünkü zaten attığınız yerde illa biri öldüğü için üç saniye içinde böyle bir hare oluşturuyor abi. O oluşturduğu hareyle sizin takım arkadaşlarınız sürekli iyileşiyor. Yani bu fena bir güç bence en azından. Ben çok beğendim. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim ve yakında nerf yiyeceğini de düşünüyorum. Çünkü bir support kadar yani can yeniliyor. Bence kıymetli. Bakın mesela iki eşya Malphite var şu anda ve tanklar bu oyunda fena güçlü. Zaten bu sezonda söylemiştim bunu. Siz de bu arada bu tarz yani hasar veren tankları tercih ederseniz daha iyi olur. Malphite o konuda bence birazcık geride kalıyor diğer çarlara nazaran. Bottan push alıyorum. Şuraya bir ward atalım. Bana gelecekler galiba. Geri çıkıyorum o yüzden. Hani kuleye vurma bir şey ifade etmiyor. Karşılığında bir şey alamayacağım. Bakın. Çıkmasam ölecektim. Ne gerek var? Şurada base'imi atıp şu eşyayı alabilirim. Hem de o sırada ultimin cooldown'u gelir. Biz de hex geçitlerde rahat rahat geçeriz buradan. Şimdi hex var abi. Yani hex ejderi var. O yüzden tapa çıkıyorum. Normalde bota giderdim. Benim amacım burada gidip de kule almak falan değil. Zaten karthus oynuyorum neticede. Bu arada şöyle de alayım ya. Kimse almıyor madem. Benim amacım tamamen ne abi? Haritanın diğer tarafında takım arkadaşlarıma ters tarafta mümkünse destek olabilmek ve üstüme birilerini çekebilmek. Bu kadar. Yani split mantığıyla oynuyoruz ama amacımız kule almak falan değil. Tamamen orada fight başlaması. Ve takımımızın mümkünse o fight'ı kazanabilmesi. Yasuo burada. Aa, çıkmış. Tamam. Yani buralarda bir yerde en azından.
İşte bu tarz pozisyonda abi Karthus'la ölmemeniz lazım. Çünkü şu an takımın hani bir şey yapacak. Şöyle bir W bırakalım, tamam. Ee, bu kötü oldu yani, biraz kötü oldu gerçekten. Aa, teşekkür ederim üstüme atlamadığın için. Beni keserdin diyeceğim de bir dört gidiyormuş, tamam. Sürekli kaydı için beni kayıtlayabiliyor. O yüzden sevmiyorum Yasuo'yu. Aynı şey Kalista'da var, fark etmişsinizdir. Bir tane Q tutturamadım adama. Tuttursam mesela adam iki yiyecek belki. Şöyle ultimin olduğunu işaret ediyorum. Ejder'e girin abi diyorum. Savaşın diyorum. Şöyle pushlayalım abi uzaktan uzaktan malum. Ah be oğlum. İlk, ilk vuruşumu sana atmak istemiyordum. Aa kanka bu arada o minyonlar arasından ayrılırsan dayağı yersin. Onu söyleyeyim de sana. Bu adamı öldüremem muhtemelen, o yüzden üstüne gitmiyorum daha fazla. Exhaust'un bu arada kullanmak istemiyorum sadece. Burada bir fight var. Ultiye gerek yok benim. Hemen şuraya gelelim, bir wave daha pushlayalım. Tamamdır. Base'imizi burada atabiliriz. Baskımızı kurduk abi ve takım ejderi aldı. Şimdi benim bota gitme vaktim geldi. Haritada hangi görev varsa tersine gidiyorum. Mantığı anlamışsınızdır. Çünkü ben zaten ultiye destek olabiliyorum. Hadi velev ki bir sıkıntı oldu. T P ile destek olabilirim. Bu arada ben geleceğim oraya. Bu arada bin tane işaret ediyorum abi. Şu an support'um buranın push'unu alıyor. Yani bunu yapmayın bir support oyuncusu olarak. Çık. Yani şu anda takımınızı geri düşürürsünüz. Yani Senna ile sen o skoru alsan ne olacak, anladın mı? Sen Senna ile carry olabilirsin ama zaten senin olayın minyon kesmek değil. Bak gördün mü, bütün wave'i pushladı. Yani bu tamamen troll bir harekettir. Maçı kazanan oyuncu bunu yapmaz. Hani bu arada kanka ne gerek var ya? Harbi ne gerek var? Beni kessen ne olacak yani? Bu şey de attım buna. Ay Q bastım yanlışlıkla. My bad. Tamamen benim hatam bu arada. Yanlışlıkla Q bastım. Exhaust atmıştım, kaçmıştım zaten. Tamamen benim hatam. Bu oyunda yeterince iyi oynayamıyoruz ama zaten amacımız hani maçı taşımak veya iyi oynamak değil. Yeni itemlerle Karthus'u gösterebilmek. Sadece üzerimize çok fazla oynanıyor abi. Bir de karşımızda tank olduğu için kesinlikle ve kesinlikle Karthus'un performansını kullanamıyoruz. O birazcık beni üzüyor yani. Ama şunu biliyorum, bu maç uzadığında maçın garantisi ben olacağım. Çünkü Caitlyn maçın ilerleyen safhalarında o kadar güçlü bir A D carry değil. Hele ki karşıda Yasuo varken bayağı sıkıntı yaratabilir. Bu maçı Vlad'la ben tutarız muhtemelen geç oyunda. Yoksa Yasuo ve Malphite bu oyunu alıp götürebilirler. Ki Alistar da var. Yani bakın komboya güzel combo yaptılar. Şu eşyaya kaç gold? yüz kırk gold. Hemen gidelim tekrardan bottan push'a devam edelim. Takımımız bu arada burada bir fight kaybetti. Bakınız en güçlü hedefler maalesef öldü. Bu arada orada bir Morde var abi. Kalkanı bitti galiba, üstüne bir bassam. Hem ekstra hasar, ölmedi. Neyse kaç altın gelecek? altmış üç. İyi, fena değil. Hemen desteğe gidelim şuradan. Ama Kalista beni çok counterlıyor baba. Tamam, buraya geldim. Zaten Kalista'ya Q bile atmama gerek yok. Bu çocuk keserim gibi geliyor ama Malphite abi. Yani bu kadar zorlayamaz ya bir char gerçekten. Oynama hevesimi aldı ya Zibidi. Yani int karthus oynama hevesimi elimden aldı. Ama on dört level'ım, hiç sıkıntı yok. Gayet iyi durumdayız. Tek sıkıntı biraz farmda geri düştük. Yani dakika farmdan düşmüş olduk. Ama problem değil. Şu eşyayı aldığımız zaman altı yüz elli altın. Zaten çok güçlü olacağız. Yine de güçsüz diyemem. Sadece Malphite bana karşı çok güçlü abi. Yani konu benim güçsüzlüğüm değil, Malphite'in gücü. Bir wave daha pushlayıp ölsem sıkıntı olur mu acaba diye düşünüyorum. Tamam, buraya pushladım abi. Şuradan geri çıkıyorum. Vi da bu site'da zaten. Hani şurada base'imi atabilirim sanıyorum güvenli pozisyonda. beş yüz tane ping atıyorum abi Baron'a. Baron'a alın artık diye. Ki ben de bota gideyim, bottan splitimi yapabileyim rahat rahat. Takım birazcık uyuyor. Vi fena A F K bu oyunda şu an. iki bir dört gidiyor ki maçta yirmi yedi skor çıkmış. Bir ormancı olarak bu kadar oyundan geri düşmemelisiniz. Ben bottan hemen push'u alayım. En önemlisi de top'tan kule veriyoruz bakın, hedef ödüllü kule. Bunlar maçı kaybeden hareketlerdir. Bazen böyle insanlar çok sataşıyorsun falan diyorlar ama bunun inşallah takımın yaptığı hataları göstermek olduğunu anlatabiliyorumdur. Yine de değinmek isterim. Bir fight var mı buralarda, ulti açabilirim. Tam buraya pushlayalım abi biz. Şu an Nash alabilirler. Direkt Nash alabilirler yani hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Şöyle beş tane ping atalım. İnşallah abi Nash'e vururlar. Çünkü Malphite şu an bana gelecek. Biraz kızgın niyeyse çocuk bana. Evet bakın takımı free baron oluyor. Zaten fight'ta kazandılar top'ta. Ben de bottan bir şeyler kazanıyorum. Malphite geldi. Hiçbir şey ifade etmiyor. Kule vurmaya devam edeceğim. Ignite'ını da attı. Gayet güzel.
Hatta bir wave daha pushlarsam worth olur. Gayet güzel. Şöyle arabalı minyonun altına koyuyorum özellikle Q'yu. Lan gel lan arabalı minyon. Aa, öldüremedim. Damage'ım çok az ya. Neyse Rabadon bitti. Artı takımın Baron aldı. Her türlü worth. Bir de bottan da bir kule açtık. Bu çok güzel oldu. Şimdi abi tekrardan nerede abi hedefimiz? Ejder. Ne yapacağız? Biz gideceğiz top'a. Top'tan gideceğiz, baskı kuracağız. Bu sefer Ejder oynatacağız takımımızı. Mevzu bu kadar basit ya. Yapacağınız şey bu kadar gerçekten. Şuradan bir Liandry'e gideceğim. Çok fazla tank var karşımızda. Bir tane kitabı alalım. Şimdilik yeter. Borca girmeye çok gerek yok. Çünkü baksanız abi Negatron, Negatron, Jak'Sho. Bu zaten full tank. Ne yapıyorsunuz oğlum? Sakin. İki tane A P Z topu. Çok garip yani o. Caitlyn bu arada tapa çıkmış. Komedi yani. Çık oradan, çık oradan. Caitlyn abi tapta ne işin var senin? Kurban olduğumu Caitlyn'i ya. Ejder var. Tapa gidiyorsun. Ne bileyim. Enteresan hareketler. Takım mesela şu an burada fight kaybederse abi tamamen Caitlyn'in hatası. Ben yine ultimi basayım destek amaçlı. Bakın zınk. Yasuo'nun canı kalmadı. Üzerine Senna ultisiyle öldü. Güzel yani. Bakın haritanın öteki tarafındayız ama destek oluyoruz. Karthus'un olayı zaten bu. Hemen gelelim buradan push alalım. Gayet güzel. Takımımız da bakın orada fight kazanmış oldu. Biz de taptan push alıyoruz. Velev ki takımımız kaybetti. Ne olacak abi? Biz taptan bir şeyler kazanacağız ki kaybetmediler gördünüz. Ultiyle zaten güzel bir destek verdik. Hani hatır sayılır bir hasarımız var. Hemen geldim bakın buradan kuleyi de alacağım şimdi. Kimse engel olamayacak. Hatta buradan Senna'ya destek için şey de yapabilirim. T P'mi atabilirim. Tabii ki Yasuo geliyor şu an bana ama dert değil. Şuraya aldım çıkacağım. Gayet güzel. Hadi görüşürüz. Yasuo bana gelecektir. Aynen bakın bana geliyor. Hatta giderken buradan geçerken boş geçmeyelim. Şöyle bir orman kempi de çalalım. Harika harika. Hemen gelelim şunları. Zaten Karthus ormanda çok güçlü biliyorsunuzdur. Hele ki hedefi yalnız hedefse malumunuz çok rahat buraları kesiyor. Ama şuradan ışınlara kaçarım. Nice. Şurada base'imizi atalım. Liandry'e dört yüz altın kaldı. Şimdi haritada bir hedef yok. Top'u da açtık. Botu da açtık. Yani şu anda herhangi bir yere gidebiliriz. Ben tercihimi bottan yana kullanacağım. Çünkü top'u zaten pushladım. Takım da top'tan ve mid'den yürürse ben de bottan baskı kurarım. Çok rahatlıkla burada bir şeyler yaparız. Tabii şu an takım benim tersine oynaması gerekirken bana doğru geliyorlar. Bakın botumu move'ladıkları için onlar bota geldiler. Ben burada kaldım. Neyse o zaman T P'yi atacağım abi terse. Bu tamamen hani elinde olmayan sebeplerden dolayı yapıyorum. Çünkü takımım gerçekten acayip acayip move'lar atıyor abi. Burayı pushladım. Burada dönecek savaşa bir ulti desteği vereceğim. Ulti attım. Gayet güzel bakın. Ekstra hasarımı da çıkarttım. Benim işim burada biter. Şimdi taptan push'umu alabilirim rahat rahat. iki yüz altınımı da aldım oradan cebime koydum. Burada fight kaybediliyor. Neden? Çünkü Caitlyn A F K. Hmm. Adamların hepsi de canı bir abi bu arada. Neyse can sağlığı yapacak bir şey yok. O zaman buradan biz inhibitöre doğru move'layalım ufaktan. Böyle yürüye yürüye koridoru pushluyorum. İnhibitöre vuracağım ama yetişirler mi bilmiyorum ki hiç. İnhibitör alırsam worth. Caitlyn niye A F K bu arada şu an? Tamamdır. Minyonları aldım. Ben çıktım abi, hadi görüşürüz. E, koridordan kaçarsam bu arada bu adam bana yetişir ya. Benim ormana girmem lazım. Tamamdır. Ormana döndüm abi. Şuraya bir görüşümü alayım. Burada ward var. Şu adamların ward'unu bir kırsam. Cık, kıramam. Geliyorlar. Tamamdır. Ben elimden geleni yapıyorum ama Caitlyn A F K. Hatta A F K'dan da reportlayalım çocuğu abi. Bayağıdır yani bir buçuk dakikadır falan yok. Orada fight kaybedildi. Bu tarz durumlarda maç gidebilir. Liandry'm bitti. Gayet iyi durumdayım. Bakın dikkat ettiyseniz benim peşimi bıraktıkları anda maçta deli gibi işler yapmaya başladım. Yani aslında adamlar doğru yere oynuyorlardı. Beni geri düşürdükleri zaman maç gidici oluyor. Ama beni bırakırlarsa abi ben her yerden bak gittim taptan inhibitör aldım. Ki split yapma gibi amacım yok. Hatırlatmak isterim size. Benim amacım ne abi? Haritanın ters tarafında üzerime birilerini çekebilmek ve o adam geldiği için ters tarafta başlayan fight'ı ultiye destek olup hem yokluğumu hissettirmemek, hasar desteği vermek hem de karşımdaki adamlar orada olmadığı için fight kazandırabilmek. Mevzu bu aslında. Ama adamlar da hatalı move attığı için ne oluyor? Tak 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 hemen rahat bir şekilde biz güzel işler yapabiliyoruz. Bu arada bana geliyorlar galiba. Şuna, şuna gelin.
beş yüz tane ping atıyorum şöyle buna gelin diye. Takım şimdi Baron taraf toplanacak. Zaten botta üç kişiler. Yazdım Morde botta, bot üç kişi dedim. Şu an çok rahatlıkla Baron'u alırlar. otuz beş saniyeye Baron taraf kuşatacaklar. Malphite de öldü abi. Tebrik ediyorum Malphite'den, güzel int. Sürekli push aldığım için rakibim burayı tutmaya çalışıyor. Karşılık vermeye çalışıyor. Ve burayı tuttukları sürece ne olacak? Biz rahat rahat Baron'umuzu alacağız. Tabii ki şu an Vlad biraz trollemiş orada. Ne yapıyor bilmiyorum ama. Bir ulti desteği verelim. Evet. Yasuo öldü galiba. Aynen. Yasuo öldü. Güzel de hasar vurduk. Kaç gold? yüz altmış üç. Mis. Tamam, al Baron'u. Caitlyn'e falan beş yüz kere işaret atıyorum abi. İnşallah gidip Vi ile birlikte Baron'u alırlar. Tek temennim bu. Morde de haritada gözüküyor çünkü. Normalde bu maç bu kadar uzamaz. Takımımız oyun bilgisi çok eksik olduğu için ve başına buyruk oynadığı için. Mesela ben işaret atıyorum. Şuraya git diyorum. Halbuki ne yapmaları lazım? Aa Baron var, dur Baron alalım demeleri lazım ama demiyorlardı ısrarla. Yapacak çok bir şey yok böyle durumlarda. Hani maç burada kaybedilirse yani takımımızın büyük hatası. W bastım. Kanka Q'larla büyük hasar vururum sana, çık. Aynen. Şurada base'imi atayım. Gayet güzel. Bir sonraki eşyamız Zhonya olabilir. Yani çok zoruyorlar. Biz zaten alt eşyasını alınca Zhonya'nın bir nevi almış oluyoruz. Şunu da alalım. Borçtan çıkalım, sonra gidelim. Ejder var. Şimdi ben taptan devam. Hextech ejderi geliyor. Yani o yüzden çok şanslıyız. Ben taptan bas kurduğumda çok rahatlıkla ejderi alabiliriz. Takımımız şurada bir fight kazanıyor. Güzel, Malphite düşmüş. Ultim yok. Bir şey atamıyorum destek olarak oraya. Şuraya şöyle bir T P'mi koyayım ben. Zaten takım her şeyin baskısını kurmuş. Ya sonra da bir V S atalım ya. Heh, exhaust koydum. Gayet güzel. Tamamdır. Şöyle Zhonya'mızı da basalım. Çiçek gibi. Güzel bir Q. Hadi oğlum Caitlyn biraz oyna be oğlum. Morde de gitmeden önce öldü. Gayet güzel oldu valla. Ve maç burada biter. Gördüğünüz gibi hareketli herkesi kesmiş olduk. Yani ulti atmama bile gerek kalmadı. Son fight'te yapmam gereken herhangi bir şey yoktu. Zaten oyunun bot ve tapını bayağı açmıştık. Rahat bir şekilde winimizi de aldık. Üzerimize bu kadar oynandı. Karşımızda tank bir Malphite vardı. Ama Caitlyn kasılmasa da zaten bu maçı uzatır bir şekilde yapardık. Eğer o seviyede de zaten takımınız kaybediyorsa yapacak çok bir şey maalesef olmuyor. Bizi bu arada altın ikiden başlatmış. Yani ortalama altın plat bir yere doymuşuz gördüğüm kadarıyla. Tahminimiz doğru yani. Vurulan hasar ve kasılan altında ekrana geldiği gibi yani güya en güçsüz kişilerden birisiydik. Caitlyn çok fetti ama Caitlyn'in aramızda bin dört yüz altın fark var. Ki yirmi bir kill almış ve yedi kill almış iki kişi arasında böyle bir gold farkının olması zaten int Karthus'un ne kadar iyi çalıştığını en büyük göstergesi. Zorlandığımızda tekrardan altını çizerek hatırlatmak istiyorum. Karşımızda tank vardı. Normalde ben ne yapıyorum? Karşıma Malphite değil, atıyorum mesela Sett geldi daha önce, işte çeşitli hero'lar geldi. Hepsini kesiyordum. Yani bir ve birde kesiyordum ben ilk item bitirdiğimde. Ama adamda o kadar büyük M R var ki zaten tankların da ne kadar güçlü olduğunu söylemiştim. Hiçliğin alt eşyasını almama, botumu almama rağmen adama damage çıkartamıyordum. Tabi Malphite'ın hareket hızından dolayı Q tutturamama durumumuz olsa da sonuç olarak tanklar int Karthus'u çok zorluyor. Hani alırken rakipte kırılgan hedefler olduğuna dikkat edin. Ona göre pickleyin int Karthus'u. Yani en azından int oynayacaksanız veya Karthus'tan daha iyi verim almak istiyorsanız diyelim. Bunlar önemli bilgilerdir. Yine de vurduğumuz hasar gayet tatlı. Üzerimizde çok fazla oynanmasına rağmen iyi iş çıkarttık. Zaten önemli olan maçı kazanmak veya maçı taşıyan kişi olmak değil, int Karthus'u anlatmak değil, yeni eşyalarla int Karthus'un nasıl olduğunu göstermekti. Dikkat ettiyseniz sürekli fight çıkmasına rağmen neredeyse her yere ulti kullandık. Yani bu habaset gerçekten sevdiğim eşyalardan birisi oldu. Başarılı olduğunu düşünüyorum. Zaten ultinin bekleme süresi on altıncı seviyede ve siz full buildken yetmiş saniyeye kadar düşüyor ki bir Karthus ultisini yetmiş saniyede bir atmak, hele ki full buildseniz adamların canının yüzde ellisini yüzde altmışını alıyorsunuz. Kırılgan hedeflerin özellikle. Gerçekten iyi bir iştir. Ve lafı daha fazla uzatmayalım. Bugünlük benden bu kadar diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki yeni sezon videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.